Ramazan bayramına sayılı günler kala Sivas'ta da bayram telaşı başladı. Bizler de Sivas Ekspres Gazetesi olarak hem esnafa hem de vatandaşa mikrofon uzattık. Bakalım çarşı pazarda son durum ne?
Hiçbir şey almıyorum. Geziyorum keyfime göre. Doğruyu konuşayım şimdi.
Tamam, doğruyu konuşun.
Böyle geziyorum. Ha bak. Hanım da orada bir şeyler almak için bakıyor ama ben onun yanı sıra geldim, böyle geziyorum ben.
Alacak mı peki hanımınız?
Alacak tabii, bir şeyler alacak.
Neler alacaksınız peki? Neler alacaksınız?
Vallahi bilmiyorum, elbise falan alacağım. Ben kadın işinden anlamam.
Siz kendinize bir şeyler bakmıyor musunuz?
Yok, ben kendime bir şey. Ben yaşlıyım ben. Üzerimdekiler yetiyor bana. Şükürler olsun.
Peki durum nasıl pazarda? Normal mağazalara göre fiyatlar nasıl?
Ya hemen hemen aynı şimdi doğruyu konuşacaksak. Ha, dükkanı olan, satış yapan insanlar aynı fiyat. Bakın arada. Takip edin bakın şöyle bir. Yani arada on lira, yirmi lira, bilemedin elli lira oynuyor. Başka bir şey yoktur yani. İşin gerçeği bu ama öyle değil mi? Ha, geziyorsunuz, siz de geziyorsunuz. Bizimle beraber gezmiyor musunuz? Geziyorsunuz değil mi? Gerçek bu. Bak hanıma sor. Gel hanım. Ne alacağım diyor.
Nasıl pazarda durum?
<laughs> Bu utanır şimdi, bir şey söyleme.
Tamam. Hayırlı bayramlar. Geldin.
Geldik pazara ya hiç de bir şey yok yani. Değer.
Niye bir şey yok?
Hep fiyatı pahalı.
Ne kadar bütçe aldın, ayırdın, neler aldın?
Vallahi bir gömlek alacağım, pantolon alacağım. Hayırlısı bakacağız.
Piyasaya göre pazarın durumu nasıl?
Normal.
Normal.
Normal. Evet.
Ama sen yine de pahalı diyorsun.
Yine de pahalı gelir bize göre.
Tamam. Hayırlı bayramlar. Hayırlı...
Bayan girişimci olarak hizmet vermeye çalışan biriyim ama bu durumdan, bu bayram pazarından hiç memnun kalmadığımı dile getirmek istiyorum ben. Ee, biz normalde bir sene boyunca bayramı bekliyoruz. Normalde Bankalar Caddesi'ne satış yapıyoruz biz. Orada çok memnunduk ama burada genelde pazarcılara yer verilmiş. Şöyle isterseniz göstereyim, benim alanım bu kadar. Buraya zaten müşteri sığmadığı gibi ürünlerim hiç sığmıyor. Yani ben bu durumdan hiç memnun kalmadım.
Peki alım gücü nasıl, vatandaş alabiliyor mu?
Yani
Ne zaman açıldı pazar, ne kadar satış yapabildiniz?
e, biz mesela ürünleri mağazada sattığım ürünü ben buraya iki yüze getirdim. yedi yüze sattığım, sekiz yüze sattığım ürünleri iki yüze getirdim. Ama ürünlerimi sergileyecek alanım olmadığı için satış yapamıyorum. Çünkü daha büyük tezgahlara gidiyorlar. Onlar da pazarcılara, yani esnaflara verilen yer bu kadar. Ben hiçbir şekilde memnun kalmadım.
Yani esnaflara verilen yerler, küçük pazarcılara verilen yerler.
Evet, aynen öyle. Aynen biz şeyde Bankalar Caddesi'nde çok çok daha iyiydik. Yani dükkanlarımız zaten bizim Sivas'ın arka tarafında, en azından hani bayramda orada işi yapıyorduk, bir şekilde toparlıyorduk. Ama şimdi de burası bu şekilde esnaflara küçük küçük verildiği için memnun değiliz.
Son durum nasıl?
Ya son durumlar güzel de bir bu e, pazar yeriyle alakalı biraz adaletsiz davranıldı. Yerler çok küçük verildi küçük esnafa. Yani pazarcılar çok büyük yerler aldı.
Peki alım gücü nasıl vatandaş?
Ya alım gücü de iyi şu anda, iyi gidiyor ama ilk gün olmasına göre iyi.
Öyle bir bakalım dedik, ona göre Arefe günü geleceğiz tekrar.
Fiyatlara baktınız mı, uygun mu?
Yani hiç uygun değil. Çok pahalı her şey.
Neler alacaksınız peki?
İlk başta bayram şekeri, kolonya, çocuklara kıyafet öyle.
Ne kadar ödenek ayırdınız?
Hiç ayırda ayıramadım.
Ne alacaksınız peki?
Şey alamadım.
Şu an gezmek için geldim.
Şu an gezmek için geldim. Paramın hepsi tabii. Bundan ne almış? altı yüz lira.
altı yüz T L'ye ne alabiliriz buradan?
Hiçbir şey alamayız.
Fiyatlar nasıl? Baktın mı amca?
Çok pahalı. Çok pahalı.
Diğerlere göre.
Diğer yerler daha iki misli. Bura yine biraz.
Vallahi şu anda aldık ablam. beş altı kağıtlık aldık yani.
Neler aldınız?
Burada değil, şeyden aldık. Ondan nedir? Ee, şeker. Burada şu anda elbise bir şey almadık yani.
Peki fiyatları?
Fiyatlar normal ablam ya.
Diğer mağazalara göre normal mi?
Normal, ne olacak yani? Her taraftan bir tek burada değil ki, Türkiye genelinde şu anda her taraf aynısı yani. Normal yani.
Nasıl? Vatandaşın alım gücü nasıl?
Satışlar çok güzel, alım gücü de çok güzel Allah'a şükür. Alım gücü güzel. Satışlarımız da güzel gidiyor inşallah.
Herhangi bir sıkıntınız var mı?
Şu an için herhangi bir sıkıntı yoktur.
Güzel diyorsunuz.
Güzel şu an için, aynen.
Teşekkür ederim.
Rica